Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan özel bir videonu, özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem, özel, güzel görüntüleriyle her daim sizleri mutlu eden güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.